Hazreti Musa'ya soruyorlar. Ey Musa, dünyadaki en bilgili kimse sen misin diyorlar. Hazreti Musa bir düşünüyor, diyor ki ya ben peygamberim, herhalde benimdir diyor. Öyle sanıyorum diyor. Allah-u Teala diyor ki Hazreti Hızır'la bir yolculuk yapın bakalım kimmiş daha bilgili olan diyor. Hazreti Musa Hazreti Hızır Aleyhisselatü Vesselam'la bir yolculuğa çıkıyor. Yolda giderken bir gemiye biniyorlar. Hazreti Hızır gemiyi deliyor. Hazreti Musa diyor ki ne yaptın ya diyor, gemiyi deldin. İnsan bindiği dalı keser mi? Sen diyor benimle yolculuk yapamazsın Hazreti Hızır. Sen benimle yolculuğa sabredemezsin. Tamam tamam diyor Hazreti Musa, sustum. Yola devam ediyorlar. Yolda bir çocuğa rast geliyorlar. Hazreti Hızır çocuğu öldürüyor. Ne yaptın diyor Hazreti Musa, ne yaptın diyor sen ya, çocuğu öldürdün. Ben sana dememiş miydim benimle yolculuk yapamazsın? Tamam tamam sustum diyor Hazreti Musa. Yola devam ediyorlar. Bir köyden geçiyorlar. Bir lokma yiyecek ekmek yok. Diyorlar ki bize bir lokma bir şey verin, açız öleceğiz diyorlar. Kimse bir şey vermiyor. Yolda giderken Hazreti Hızır bir duvar görüyor. Duvar yıkılmış, yıkılacak. Gidiyor hemen bir çimento, bir kum, bir artık çakıl neyse hemen bir harç yapıyor. Duvarı tamir ediyor. Duvarı tamir ediyor. Hazreti Musa diyor ki sen ne yaptın ya yine diyor. Adamlar bize bir lokma ekmek vermedi. Sen onların işini gördün diyor. Tamam diyor Hazreti Hızır. Orada dur. Bizim yolculuğumuz bitti. Ben demedim mi sen bana sabredemezsin diye. Hani o bindiğimiz gemi vardı ya, deldiğim gemi. O gemiyi deldim. İleride korsanlar bekliyordu. Gemiyi gasp edeceklerdi. Gemi çalınmasın diye gemiyi deldim. Kusurlu diye almazlar diye deldim. Hani yola devam ettik. Yolda bir çocuk gördüm, bir çocuğu öldürdüm değil mi? Evet. O çocuk çok asi, çok günahkar, annesine babasına zararlı bir kimse olacaktı. Onun annesi babası çok Müslüman, mümin insanlardı. Onlar bu kötülükten maruz kalmasınlar diye o çocuğu öldürdüm. Allah bana böyle emretti. Allah onlara daha güzel bir çocuk nasip edecek inşallah. Yola devam ettik. Köyde kimse bize bir lokma ekmek vermedi ama ben o duvarı daha tamir ettim değil mi? Evet. O duvarın altında define vardı. O iki tane yetimin, iki tane yetimin duvarıydı. Eğer o duvar yıkılsaydı, o define açığa çıksaydı, o yetimin malını zayi edeceklerdi, yiyeceklerdi. Onların babası çok Müslüman bir adamdı. Allah-u Teala o yetime sahip çıktı, o yetimlere. Bana onu emretti, duvarı kaldırdım. Yani bir madalyonun, bir paranın iki yüzü vardır. Yazı ve tuğra. Hep tuğra deriz, yanlış biliriz. Aslı tuğradır onun. Yazı ve tuğra. Bir madalyonun iki yüzü vardır. Zannetmeyin, zannetmeyin, zandan kaçının diyor Allah-u Teala. Yorumda bulunma, kulluğunu yaşa. Kulluğunu yaşa. Rabbim kulca yaşamayı nasip eylesin, hayırlar nasip eylesin. Cumamız da inşallah mübarek olsun. El Fatiha ma'as salavat.